Dün geceden beri çok üzgünüm. Değerli arkadaşlar, Galatasaray'ı bilmek lazım. Galatasaray'ı öğrenmek lazım. Cumhuriyet'in yüzü olan bir kurumu eli kanlı terör örgütüyle ilişkilendirmek, onunla sanki bir işbirliği varmış gibi bu manada bazı yorumlar yapmak veyahut da ilişkilendiren bazı görüntüleri paylaşmak, yan yana getirmek dünyanın en saçma işi. Ülkeyi bölmeye, bu manada kutuplaştırmaya çalışmaktan da herkes uzak dursun. Açıkçası biz Beşiktaş Kulübü'nden bir özür bekliyoruz.